Make the ground shake.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft 12.1 PvP Texture Pack'ini paylaşıyorum arkadaşlar. PvP Craft'ın yaptığı bir texture pack. By Bestie Up ne işte tip Tare P isimli biri yapmış. PvP Craft arkadaşlar ismi. İnceleyelim sizlerle birlikte. Ben en başta böyle map indirmiş, sonra da ellerime şunları almıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel gözüküyor. İnekler minekler güzel gözüküyor. Dumanlı güzel gözüküyor. Bow harika. Şu particle'a bakar mısınız? Çok iyi. Çakmak iyi. Ya bunda değişiklik yok. Ama yani gerçekten çok güzel bir PvP texture pack arkadaşlar. Aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Abi gerçekten çok iyi ya. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Evet. Şu Golden Apple'ın güzelliğine bakın ya. Çok güzel arkadaşlar. Aşağıdaki linkten indirmeyi unutmayın. Gerçekten Hunger Games videolarında bu texture pack'i kullanacağım arkadaşlar. Tabi Hunger Games için sizlere söyledim. Bu 12 final arkadaşlar. Bundan sonraki sürüm yani full sürümünde Hunger Games başlıyor arkadaşlar. Tabi LBSG kendini fullleyince başlayacak çünkü o zaman koşmak falan daha amaçlı olacak. Ne bileyim böyle yemek yiyebileceğiz. Şimdi beta sürümü diye öyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bunu LBSG düzeltecektir. Herkesin bunu indirmesini öneriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.